Ee, Bir kitapta okumuştum. Sevmeyi bilmeyenlere sevmek yasaklansın diyordu. Ben daha da ileri gidiyorum. Sevmenin bence bir okulu olsun. Üniversite gibi. Ama herkesin katılamayacağı, herkesin kayıt olamayacağı bir branş. O okulu bitirenlere diploma verilsin. Lisans çıkarılsın. Veya ne bileyim sertifika verilsin. Sadece onlar sevsin. Onun haricindeki bütün insanlara ise boynuna hani şu ilaçlar da kullanılamaz yazıyor ya, onun gibi sevilmez yazılsın ki bilelim. Ki bilelim kimi sevip kimi sevmeyeceğimizi. İnsanız en nihayetinde. Saçı birazcık uzun. Hele ki güzel gülüyorsa, hele ki gülünce yanağında bir gamze çıkıyorsa aşık oluyoruz. Ama sevmeye değer mi bilmiyoruz. Öyle işte.